Bakanımızla birlikte Bartın'ımızın bizler için gurur kaynağı AK Parti Bartın Milletvekilimiz, Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç ve beraberinde kıymetli eşleri de aramıza katıldılar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Yüz yıldan bu yana sayısız Birleşmiş Milletler kararını yok sayan, sürekli işgal politikalarıyla oradaki mazlumları yerinden, yurdundan eden terör devleti İsrail, iki bin yirmi üç sekiz Ekim'den bu yana da bir soykırım suçunu işliyor. Bunu Uluslararası Adalet Divanı tescilledi. Uluslararası Adalet Divanı'nda Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin ihlali nedeniyle açılan ve Türkiye'nin de katıldığı o davada İsrail hakkında kararlar verildi. Soykırım yapmayı durdur, insani yardımlara izin ver şeklindeki tedbir kararları alınmasına rağmen bu kararlar maalesef uygulanamadı. Kim uygulayacak bu kararları? Bu kararları kim uygulayacak? Uluslararası kuruluşlar uygulayacak. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi uygulayacak. Ama maalesef Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi beş üyeden ibaret. Birisi hayır dediği zaman o karar geçersiz sayılıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin önüne gelen insani yardım önergeleri bile reddedildi. Ateşkes önergeleri Amerika Birleşik Devletleri'nin vetosuyla reddedildi. Maalesef uluslararası kuruluşlar etkisiz, uluslararası mahkemeler etkisiz, sözleşmeler ortada, devletler bu sözleşmelere uymak için taahhütte bulunuyor ama o sözleşmelere uyan yok. Ve maalesef dünya beş daimi üyenin bir vetosuyla kana bulanabiliyor. İşte Filistin'de, Gazze'de gerçekleştirilenler, son işgal planının İsrail Terör Meclisi'nde onaylanması, Tüm bunlar bugün için belki uluslararası kuruluşların etkisizliği nedeniyle yaptırımsız kalıyor gibi görünebilir ama öyle bir gün gelecek ki o soykırımı yapanlar, çocukları katledenler, kadınları öldürenler insanlık huzurunda hesap verecekler. O gün mutlaka gelecek. Bu dünyada da hesap verecekler, öbür dünyada da zaten ilahi adaletten hiçbir zaman kaça- kaçamayacaklar. Nasıl Bosna kasapları, Bosna soykırımcıları yıllar sonra kurulan uluslararası mahkemede hesap verip hapse atılmışlarsa, bu soykırımcı katiller de sonu o olacak. Türkiye olarak her zaman adaletin, hakkaniyetin yanında olmaya devam edeceğiz. Şimdi terörsüz Türkiye'yi adım adım inşa edeceğiz. Mecliste kurulan komisyon, milletvekillerimiz, büyük bir mutabakat var bu konuda. Bir devlet politikası ortada. Bu devlet politikasının başarıya ulaşması, milletimizin tüm fertlerinin terörsüz Türkiye'de huzur içerisinde geleceğe bakması açısından mecliste kurulan komisyonda çok önemli çalışmalara imza atacak. Ve bu silahsızlanma sürecini izleyecek. Devletin kurumları da izleyecek. Tam bir koordinasyon içerisinde yürüyecek ve milletimizin temsilcileri, milletvekillerimizin açtığı yolda terörsüz Türkiye'yi inşa edeceğiz ve Türkiye yüzyılını çocuklarımıza, geleceğimize büyük Türkiye'yi armağan edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Dönerken çok dikkatli olalım. Burada da büyüklerimizi unutmayalım. Sık sık gelelim ve köylerimizde özellikle eski hatıralarımızı hatırlayalım. Büyüklerimizi yalnız bırakmayalım. Onlar çünkü bizleri yetiştirenler. Dolayısıyla onlara vefamızı gösterelim. Çocuklarımıza da sahip çıkalım. Çünkü çocuklarımız çevresindeki kötülüklere, tehlikelere karşı en korunmasız kişiler. O nedenle çocuklarımızı çevrelerindeki o tehlikelerden koruyabilmek şu dönemde zorlaştı.
Sizler bu Bartın ise gururlarımız etli bakanımıza, bakanımızın hangi yıl olacağını birazdan mikrofonu vereyim. Buyurun efendim.
Evet, ben ilkokulu köyde okudum, Ulukaya'da.
Birinci, ikinci sınıfı Kadıköy'de. Burada öğretmenim burada, Remzi Doğan. Hocam, ellerinizden öpüyorum hocam. Sonra dördü beşi, yani üçü dördü beşi de kendi köyümde okuduktan sonra tabii babam dedi ki köyden Ulus'a git, gidip gelmen zor olacak ortaokul için. Ne yapmamız lazım? Devlet parası yatılı sınavlarına katılman lazım. Çalış, sınavları kazan, parasız bir yatılı okula seni verelim dedi. Biz de oturduk dördüncü, beşinci sınıfta sürekli ders çalışarak babamızın yüzünü kara çıkartmamak için Kastamonu Göl Öğretmen Lisesi'ni kazandım. Valizimiz şu kadar yüksekti, biz bu kadardık. Bizi teslim ettiler Kastamonu'ya. Orada ortaokul ve lise altı yıl yatılı okudum. Bu resim çok büyük sürpriz oldu. Son sınıfta kompozisyonda Kastamonu il birincisi olmuştum. Anons yapmışlardı birinci oldu diye. Tören alanında bayrak töreni görüyorsunuz. Bayrak çekilmeye hazır. Ee, kompozisyonu okul müdürü okuman lazım dedi. Okuduk. Bu resmi bulmuşlar, nereden buldularsa. Karabük Bartınlar Derneğimiz bugün çok anlamlı bir hatırayı bize takdim ediyor. Gerçekten çok duygulandım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Yüksel Bey sağ ol.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bartın'ımızın gurur kaynaklarını çağıracağız. Kıymetli bakanımız hediye takdim edecek.
İbrahim Türkiye birincisi. Bartın Merkez İmam Hatip Ortaokulu. Maşallah. Hedefin ne diye sordum.
Mühendis olmak istiyorum inşallah.
Ne mühendis?
Ee, daha kesin değil de
Mühendis olmak istiyor. İnşallah mühendis olacak. Böyle memleketimizden çıkacak. Çok büyük işler başaracak ileride inşallah. Evet. Bilgisayar verelim.
Öğrencimiz hediyesini aldıktan sonra ayrılmasın. Sayın Müdürüm, Sayın Başkanım şöyle davet edelim.
Emirhan'a soralım. Emirhan da üniversitede dereceye girdi. Üniversite sınavlarında. Tebrik ediyoruz. Emirhan ne olmak istiyor?
Bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar mühendisine bilgisayar yakışır. <laughs> Evet.
Enes, sen ne olmak istiyorsun?
Ben merhametli bir doktor olmak istiyorum bakanım.
Merhametli bir doktor olmak istiyorum diyor. Doktorlar hep merhametli zaten. Merhametsiz doktor olmaz ki. Onlar yemin ediyor zaten. Dolayısıyla sen en merhametli doktoru. Merhametlerin de merhametlisi. Tamam inşallah. Nerede birinci oldun?
Birinci olmadım Sivas'ta.
Birinci olmadıysan burada ne yapıyorsun?
En centilmen.
Ha, en centilmen. Sen Abdi Başalı değilsin değil mi? Abdi Başalı olsan centilmen olmazdı zaten. Başkan <laughs> bakıyor. Ulus. Centilmenlikte birinci. Ama o da önemli. Ne yaptın da centilmen oldun?
Rakibim gelmedi. Hakemler dediler güle...
Ha sen o muydun ya? Sen televizyona çıktın. Rakibi gelmedi. Gelmeyince ne oldu?
Hakemler dedi güleşir misin? Ben de evet dedim.
Nasıl?
Hakemler dediler güleşir misin? Ben de evet dedim.
Rakibi zamanında gelmedi. Hakemler güreşir misin diye sormuşlar. Ben rakibim gelmeden güreşmem demiş. Eğer güreşirim deseydi hükmen galip olup şampiyon olacaktı. Keşke öyle mi yapsaydın acaba? Centilmenlik de güzel. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Evet, tebrik ediyoruz.
Efendim
Şimdi de sende sıra.
ediyoruz. Evet, buyurun.
Bir vetosuyla kana bulanabiliyor.
Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, memleketimizin öz evladı.